Aldığım maaş 14 milyar. Para mı bu?
Emekli insanlar 10 milyarla maaşla geçinemiyor ya.
Geçinemiyoruz emekli. Çalışsınlar oğlum, ben çalışıyorum.
10 sene sonra bu ülke senin elinden gidecek.
Yat aşağı, al maaşı koy cebe. Al maaşı koy cebe. Söyle de boynu bükme konuş. Boynu bükme konuş dayı konuş.
Üretimin yok, hayvanın yok, fabrikan yok, işin yok, gücün yok. Doldurmuşsun Türkiye'ye. Hepsini sattınız. Hepsini sattınız lan.
Herkes birbirine bağırıyor. Bu dedem ayrı bağırıyor. Bu buna ayrı bağırıyor. Ya ve hiç kimse birbirini anlamıyor.
Gençler ne yapacak bundan sonra? İş yok, güç yok, yemek yok, aş yok.
Havalanı yaparlar? Hayır. Metro yaparlar? Hayır. Uçaklar yaparlar? Hayır. Siz Ermeni misiniz ya? Türkiye'nin insanı. Türkiye yapılıyor.
Ben o zaman emekli maaşımla 10 tane altın alıyordum. Şimdi 3 tane alıyorum.
Bu dünya altı üstüne dönse Tayyip'e oy vermem. Tayyip'e oy vermem.
Size bir müjde vereyim, müjde. Bugün dünyanın tarihi, Türkiye'nin tarihi değişti. Kaan adındaki uçağımızı yaptık ve uçurduk.
Evet.
Ne kadar büyük bir şeref.
Petrol diyorlar, petrol yok. Doğalgaz diyorlar, doğalgaz yok. 18 liraydı seçimden önce. Ondan sonra oldu 42 lira, değil mi? Bu halkın kesinlikle bilinçlenmesi lazım.
Kim gelirse gelsin Allah razı olsun. Birinci öncelik depreme karşı bir şey alınsın.
Şimdi nasıl Recep Tayyip Erdoğan'la bir cenah savaşıyorsa şimdi İmamoğlu'yla da belli bir cenah savaşıyor. Ben memnunum.
İmamoğlu'na oy falan vermeyeceğim. Hiçbir hizmetini görmedim, bir şey yapmadı. Ne yolu var, ne yordamı var. Allah bize hayırlısını versin. Bir daha oy değil günahımı vermeyeyim İmamoğlu'na. Haram olsun ona verdiğim oylar. Zehir zıkkım olsun.
İmamoğlu isterse Zafer de, İYİ Parti'de, DEM'de hepsi aday çıkarsın. Yine seçimi kazanacak, yine İstanbul'u yönetecek. Allah'ın izniyle ileride Cumhurbaşkanımız olacak. Buna inanabilirsiniz.
Yerli futbolcuya niye parayı vermiyorsun da gidiyorsun hep yabancılara, gavurlara veriyorsun? Haksız mıyım?
Faiz dediğiniz iki tane faiz var. Politika faizi ve banka faizi. Ülkenin başında İslam faizi düşüreceğim dedi. Ama arttırmak zorunda kaldı.
Sırbistan'dan et alan bir ülke haline gelmişiz. Bulgaristan'dan da ot alıyoruz. Neden? Çünkü yanlış politikalardan dolayı.
Davarı vazgeçti, çiftçiliği vazgeçti. Mazot kaç para? 45 lira. Buğday kaç para sordun mu?
Bu millet kendi özüne dönmediği sürece hiçbir şey düzelmez.
Ben yurt dışından geliyorum. Savaş çıkarsa ben canımı veririm. Ben canımı malımı mülkümü. İnanmıyorsan alın kesin şurada kanımı akıtırım vallahi billahi. Çünkü sevdiğim için.
Konuyu gerçeklere konuştuğumuz zaman bazen de kızıyorum kendime, diyorum niye konuşuyorum ben ya?
Ya konumuz belli, konumuz ekonomi yani. Bana yetkili verin dedi. Dolarla nasıl uğraşacağını göreceksiniz dedi. Ona güvendik ama bizi hayal kırıklığına uğrattı yani şu anda.
Çünkü Ekrem İmamoğlu o yönetemez. Çünkü İstanbul'u terk ediyor.